Dolar 19.56'yı gördü. Oradan bir miktar geriye geldi. 19.37 seviyesinden işlem görüyor. Ufak ufak böyle kıpırdanmaya başladı. Yakın zaman içerisinde 20 liranın üzerini görürüz ama onun öncesinde bir 19.80 19.90 aralığında gider gelir. Klasik hareketini yapar. 20'ye giderken bir miktar zorlanır. Çünkü psikolojik bir sınır var orada biliyorsunuz. 9 liradan 10 liraya geçmesi çok zordu. 10 lirayı kırdıktan sonra 11, 12, 13, 14 diye çok hızlı bir şekilde ilerlemişti. 20 lirayı kırana kadar biraz zorlanabilir. Kimse şaşırmasın. Ama 20 lirayı kırdıktan sonra biz 24-25 lira civarında bir dolar kuru göreceğiz yakın zaman itibarıyla. Onun altını çizmiş olalım. Bu kıpırdanmalar onun göstergesi. Seçim öncesinde böyle bir şeyle karşı karşıya kalır mıyız? Zor gibi görünüyor arkadaşlar. Çünkü inanılmaz para harcanıyor. Yani doları bu seviyelerde tutabilmek adına elden ne gelirse yapılıyor. Seçime kadar bu işi idare edelim. Seçimlerden sonra bakarız kardeşim modu var. O nedenle seçimlere kadar biz böyle 19.50, 19.60, 19.70, 19.80, belki 19.50 tekrar görebiliriz ya da 19.20'leri tekrar görebiliriz. Bu seviyelerde böyle minik dalgalanmalar yapacaktır. Minik diyorum çünkü %1'lik %2'lik hareketler bunlar arkadaşlar. Bizim için bir şey değil yani. <laughs> %2'lik bir hareketin bizim için bir karşılığı yok. Ama sonrasında çok daha sert hareketleri görebiliriz. Dikkatli olmanızda fayda var diye şimdiden uyarısını yapıyorum. Şöyle bir dünyaya bakalım önce. Avrupa Merkez Bankası tarafında Başkan Lagarde'ın açıklaması var. Kredilerde sınırlı sıkılaşma Avrupa Merkez Bankası'nın işini kolaylaştırabilir diyor. Yani biraz daha sıkılaşacağız diyor. Zaten Avrupa Merkez Bankası ile ilgili bir faiz indirimi süreci yok arkadaşlar. Böyle bir beklenti yok. Faizleri bir süre daha agresif bir şekilde arttırmasını bekliyoruz. FED tarafında bir faiz indirim beklentisi var. Tabii o da Haziran ve Mayıs aylarında değil. Hep yanlış anlaşılan bir şey bu arkadaşlar. Faiz indirimi beklentisi bugünden yarına olmuyor. Öyle bir şey değil. Önce faizleri bir tık daha yükseltecekler. Muhtemelen Mayıs ayında 25 baz puanlık bir faiz arttırımı gelecek. Çünkü hem üretici fiyatları hem tüketici fiyatları Amerika'da Fed'in istediği ölçekte gelmeye başladı. Çok yüksek ihtimal Haziran'da bir faiz arttırımı olmayabilir ama o seviyelerde sabit tutmaya başlarlar. Onun ardından da yıl sonu gibi küçük bir ihtimal, öbür yılın başı gibi daha yüksek bir ihtimal. Şimdilik arkadaşlar. Bu ihtimaller değişebilir. Neden? Eğer ki hem üretici fiyatları hem tüketici fiyatları oldukça düşük gelmeye başlarsa o zaman yıl sonuna doğru faiz indirimi daha da yoğunlaşır. Onu söyleyelim. Ama bugünlerde bir faiz indirimi beklemiyoruz. Mayıs ve Haziran aylarında bir faiz arttırımı olacak. Yıl sonunda bir faiz indirim süreci başlayacak. Piyasalarda zaten bunu fiyatlıyor. Özellikle swap piyasalarına baktığınız zaman, vadeli piyasalara baktığınız zaman bunu görüyorsunuz. Yıl sonunu ufak ufak indirim olarak fiyatlamaya başladılar. Şimdi niye bunu söylüyoruz? İşte Avrupa Merkez Bankası tarafında böyle bir tablo yok arkadaşlar. Avrupa Merkez Bankası Zaten geç kalmıştı faiz arttırımına. Enflasyon hala beklentilerin çok üzerinde, %10'lar seviyesinde geziyor. Dolayısıyla Avrupa Merkez Bankası faiz arttırımlarını devam ettirecek. Bunun yan etkisi ne olacak? Şimdi esas soru bu. Parite. Parite ve altın cephesinde bir takım hareketler görebiliriz arkadaşlar. Özellikle parite hareketlerini çok hızlı bir şekilde görüyoruz. Fed faizleri durdururken Avrupa Merkez Bankası faizleri arttırmaya devam ederse, Fed yıl sonuna doğru faiz indirimine giderken Avrupa Merkez Bankası yüksek seviyede faizleri sabit tutmaya devam ederse paritedeki yükseliş eğilimi devam eder. 1.09, 1.10 seviyelerinde olan, Cuma günü 1.10 seviyesinin üzerini bir test etti ama sonra orada tutunamadı, geri geldi. Bugün 1.09, 1.10 seviyelerinde olan Euro dolar paritesinin 1.20'lere doğru gittiğini görebiliriz bu koşullar dahilinde. Başka ne olur? Dolar endeksinde bir geri çekilme olur arkadaşlar. Fed'in faiz indirim beklentisiyle evet altının normalde coşması, yükselmesi, koşması gerekiyor. Ancak şunu söyleyelim arkadaşlar. Faizler enflasyonun üzerine çıkması durumunda cazip bir etki yaratacak. Aynı zamanda riskli piyasalar içinde bir avantaj yaratacak. O nedenle tersine bir hareket olabilir. Altında dikkatli olmakta fayda var diye söylüyorum sizlere. Nitekim altının onsu bir 2040 seviyelerine kadar yükseldi. Rekorun hemen kıyısına geldi. Sonrasında geriye çekildi. Şu anda da 2011 dolar seviyelerinde geziyor. Bu uyarıyı bir hafta önce yaptığımızda ya abi bak altın uçuyor kaçıyor falan diyenler vardı. Hayır arkadaşlar, bu tür geri çekilmeler göreceğiz. Peki ana fikrimizde bir değişiklik var mı altınla ilgili, altının onsuyla ilgili? Rekor denemeleri yapabilir mi? Bence yapabilir arkadaşlar. Hala altının gidecek bir tık daha yeri var ama riskli seviyeler. Onu söylemek istiyorum size. Yani 2070, 2100 hatta 2200 seviyeleri test edilebilir. Ancak buralar tehlikeli seviyeler. 1700'lü seviyeler gayet rahat seviyelerde. Orada çatır çatır konuşuyorduk biliyorsunuz. 1700'den 2000'in üzerine atar kendisini kardeşim bu koşullar içerisinde diyorduk. Nitekim o tabloyla da karşı karşıya kaldık. Şu anda 2000'in üzerinde duran bir altın ons fiyatı görüyoruz. Ama dediğim gibi tekrar 1900'lü seviyeleri görebiliriz. Onun için dikkatli olmakta fayda var. Bu gram altın için geçerli değil arkadaşlar. Gram altınla altın onsu farklı şeyler. Altın onsu dünya çapında sadece dolara göre fiyatlanan tek bir çarpanı olan bir konu. Bizdeki tabloysa dolar çarpanıyla çarpılıyor. Yani kur çarpanıyla çarpılıyor. Sonrasında da çıkan rakam bize gram altın fiyatını veriyor. Karmaşık değil arkadaşlar. Gayet basit. Gram altın fiyatları dolar yükseldikçe yükselmeye devam edecek. Ama küçük bir ayrıntı var. Euro'nun getirisini sağlamayacak. Bir, bu dönemde en çok euro yükselecek. Parite yükseldikçe euronun yükseliş eğilimi artacak. İkincisi, Bu dönemde evet gram altın fiyatı artacak ama dolar kadar, Türkiye'deki dolar kadar yükselmeyecek. Ya dolar düşecek diyorsun kardeşim diyenlere hemen cevap verelim. Uluslararası piyasalarda dolar endeksi düşüyor ama Türkiye kendi makroekonomik sıkıntıları ve riskleri nedeniyle bu düşüşten faydalanamıyor. Bu kadar net arkadaşlar. Evet, yurt dışında dolar endeksi düşüyor. Belki 100 seviyesinin altını görecek dolar endeksi. Bu düşüşten Türkiye'deki dolar faydalanamayacak. Dünyada bir yığın ülkede para birimleri değer kazanırken, Türk lirası üzerinden örnek verelim. 19 lira olan dolar kuru 18 lira olurken örneğin tırnak içerisinde Türk lirası yukarı gidiyor. Değer kaybediyor farkındaysanız. Birkaç tane daha ülke var bizim gibi. Onun dışındaki bütün ülkelerde para birimleri değer kazanıyor. Temel nedeni ne? Para politikalarını dünyayla uyumlu bir şekilde yaptılar. O günlerde değer kaybeden para birimleri bugünlerde değer kazanıyor. Bizdeki durumsa farklı. Bizde dolar olması gereken değerin çok altında olduğu için yukarıya doğru gidiyor. Ne olmalıydı? Sadece enflasyon hesabı yapıldığında, yani geçen seneki enflasyon ve bu seneki enflasyon üst üste konulduğunda zaten 25 liranın üzerinde olmalıydı. Peki kaç lira şu anda dolar kuru? 19.30, 19.40, 19.50 civarında geziyor. Demek ki %20, 25, belki %30'luk bir pay var yukarıya doğru. O pay öyle ya da böyle karşımıza çıkacak. Kaç tane dolar var diye soruyorlar Türkiye'de. Valla Türkiye'de 5 tane benim saydığım dolar kuru var arkadaşlar. Bir, ekranda gördüğünüz dolar kuru. İkincisi kapalı çarşıda gördüğünüz dolar kuru. Üçüncüsü kriptolarda gördüğünüz dolar kuru. Dördüncüsü enflasyona bağlı dolar kuru. Beşincisi maliyetler içerisindeki dolar kuru. 5 tane saymaya kalksak biraz daha bulabiliriz belki ama bu 5 tane dolar kuru net. Hepsi de birbirinden farklı. Ha, altıncıyı da söyleyeyim. Özür diliyorum. Bankalardaki ekranda gördüğünüzün dışında oluşan dolar kuru. Mesela diyelim ki şu anda 19.38 olan dolar kurunun satış fiyatında 19.38 olması gerekiyor. Yani sizin aldığınız fiyat değil. Bankanın aldığı fiyatın 19.38, size sattığı fiyatında 19.48-50 falan o civarlarda gezmesi gerekiyor. Ama artık öyle değil tablo arkadaşlar. Bankalar sizden doları diyelim ki 19.50'den alıyorlar. Size satarken de 19.70, 19.80, 19.90, belki 20 liradan satıyorlar. Gördüğünüz gibi ayrı bir piyasada orada oluşmuş durumda. Kapalı çarşı gibi. Eğer ki bir şeyleri doğru fiyatlayamıyorsanız, eğer ki bir şeyler üzerinden baskı oluşturuyorsanız bunlarla karşı karşıya kalmanız da kaçınılmaz oluyor. Önemli olan şey şu: daha ne kadar makas açılacak? Ne zaman kara borsa ortamı doğacak dolarda? Esas onu görmek lazım. Şu anda kara borsa değil, sadece bir fiyat farklılığı var. 19.38 olan dolar kuru kapalı çarşıda 20 lira. Bence çok büyük bir fark değil ama Sudan'daki gibi hatırlayın, Orada sabit kur vardı biliyorsunuz. Pound'un sabit kur değeriyle piyasa değeri arasındaki fiyat farkı neredeyse 8-10 kattı. Bizde de böyle makas açılırsa, bugün ekranda gördüğünüz dolar kuru 19.37 iken 38 iken kapalı çarşıdaki dolar kuru 30 lira olursa o zaman tehlikenin daha da büyüdüğünü, Türkiye'nin dolara olan ihtiyacının daha da arttığını anlayabilirsiniz. Bir başka gösterge, bunu yalanlamadığı için söylüyoruz. Merkez Bankası'nın kapalı çarşıda dolar topladığıyla ilgili iddialar var biliyorsunuz. Bu Türkiye ekonomisinin geldiği ucube boyutu çok net bir şekilde gösteriyor ekonomik olarak. Avrupa Merkez Bankası'nın söylemlerini sizinle paylaştım. Demek ki faiz artırımları devam edecek. Ne diyor? Sınırlı sıkılaşma Avrupa Merkez Bankası'nın işine gelir diyor. Başka, Fed tarafında Fed'i ilgilendiren bir açıklamayı Amerika Hazine Bakanı Yellen yaptı arkadaşlar. O da dedi ki Fed'in faizi daha da arttırma ihtimali azalıyor. Demek ki bizim söylediğimize paralel bir şey söylüyor. Faiz arttırımı devam edecek. Yani Mayıs'ta bir 25 baz puan daha gelecek. Bakın Haziran'la ilgili piyasalar faiz artışı bekliyor ama ben artık o kadar emin değilim arkadaşlar. Haziran'da faiz arttırımı olmayabilir. Bir enflasyon verisi daha bu şekilde gelirse, işsizlik verileri bu şekilde bozulmaya devam ederse Amerika'da Haziran'da faiz arttırımı gelmeyebilir. Sabit sürece geçebilirler o tepe seviyede. Mayıs'ta bir faiz arttırımı olacak. Yellen da onu söylüyor zaten. Son faiz arttırımlarına yaklaştık kardeşim. Dikkatli olun. Bu saatten sonra faiz arttırımı değil, sabit faiz bir süre devam edebilir. Sonrasında da faiz indirimleri gelebilir diyor. Bu koşullar dahilinde. Başka ne var? Amerika'nın büyük bankaları ilk çeyrekte karlarını arttırdı. Bu da bize şunu gösteriyor. Demek ki bankacılık krizi o kadar da büyütülecek bir mesele değil. En azından büyük bankalar açısından. Biz sizlere şunu söylemiştik biliyorsunuz. Bir 2008 krizi mi geliyor demişlerdi birkaç banka batınca. Hayır. Sadece bir miktar finans cephesiyle Fed arasında ya da finans cephesiyle merkez bankaları arasındaki kavgaları kendi lehlerine çevirebilmek için durumu köpürtüyorlar demiştik. Nitekim öyle bir şey olduğunu da görüyoruz zaten. Büyük bankaların eli güçlü, küçük bankalarda aldıkları yanlış kararlar nedeniyle batmış. Dolayısıyla 2008'deki gibi bütün dünyaya yayılan, Amerika'yı ters köşe yapan, Avrupa'yı ciddi anlamda sıkıntıya sokan bir bankacılık krizinin olmayacağını da bize net bir şekilde bu gösteriyor. Chicago Fed Başkanı'nın açıklaması var. Diyor ki faiz artışlarının etkisini görmek zaman alabilir. Bu da aslında şöyle yorumlanabilir. Faiz artışlarını bir tık daha yapacağız. Sonrasında beklemeye geçeceğiz. O zamanı göreceğiz. Yani bu faiz artışlarının etkisi ne kadar zamanda ortaya çıkar? Enflasyonu ne zaman etkilemeye başlar? Bunu göreceğiz diyor. Enflasyonu etkilediği ortada arkadaşlar. Çünkü Amerika'da üretici fiyatları beklentilerin çok altında geldi. Bir önceki ayla kıyaslandığında yarı yarıya düştü neredeyse. Bu arada üretici fiyatları da tüketici fiyatlarının neredeyse yarısına gelmiş durumda. Artık üretici üzerinden maliyet etkisiyle bir enflasyon oluşmuyor.
Daha önce sürekli bunu söylüyorduk. Bir maliyet enflasyonu var diyorduk. Talep enflasyonunun yanına eklemek istemiyorlar. Onun için sıkı para politikalarını uyguluyorlar diyorduk. İşte o maliyet etkisi artık Amerika'da neredeyse ortadan kalkmış durumda. Üretici fiyatları bu kadar düşükken tüketici fiyatları da ister istemez o tarafa doğru evrilecek. Faizleri de bir süre daha bu seviyelerde tutarak talep enflasyonunu kısacaklar. Bu sayede enflasyonu kontrol altına almış olacaklar. İşte ekonomi böyle yönetiliyor. Ekonomi böyle yönetiliyor. Para politikaları böyle yönetiliyor arkadaşlar. Para politikalarını siz kafanıza göre bir yükseltelim bir alçaltalım derseniz Türkiye oluyorsunuz. Adam gibi para politikalarını uyguluyorsanız da Amerika oluyorsunuz. Bizimle ilgili JP Morgan'ın bir açıklaması var. Bence çok dikkat çekici arkadaşlar. Diyor ki seçimlerden sonra dolar kuru 24-25 lira seviyelerine gidebilir. Zaten uzun zamandır bizim de söylediğimiz şey, enflasyon hesabından yola çıkarak bence bu rakama ulaşmışlar. Onun üzeri olabilir mi? Olabilir. Çünkü Türkiye'nin yeni bir riski daha oluşacak seçimlerden sonra. Seçimlerden sonra ne olacağını tam olarak bilmiyoruz. Yeni gelen hükümetin ne kadar güçlü olacağını, yeni cumhurbaşkanının kim olacağını falan bilmiyoruz. Riskler hala masada. Onun için 24-25 bugünkü koşullarda, normal koşullarda makul bir seviye ama çok yüksek ihtimalle seçimlerde çok daha ciddi ataklar görebiliriz. JP Morgan başka ne söylüyor? Diyor ki faiz oranlarında %30 seviyelerini yükseltmek zorunda kalacak Türkiye. Politika faizinden bahsediyor. Şimdi piyasa faizi %50'lerde gezerken zaten %8,5 civarında gezen bir faizin olmasının hiçbir anlamı yok. İstediğiniz kadar siz %8,5 deyin politika faizimiz. Piyasa faizi %50 ise insanlar kredi kullanırken %50'lik faiz oranını kullanmak zorunda kalıyorlar ise konu kapanmıştır arkadaşlar. Yani bunu daha fazla konuşmaya gerek bile yok. Dolayısıyla JP Morgan diyor ki kur ataklarının önüne geçmek için, bunu bu şeffaflıkta ve açıklıkta söylemiyor ama ben yorumluyorum şu anda size. Kur ataklarının önüne geçebilmek için Türkiye mecburen faiz oranlarını %30 civarına getirecek. Bu ne demek arkadaşlar? Neredeyse 22 puanlık bir artıştan, 2200 baz puanlık bir artıştan bahsediliyor. Türkiye'nin dengelenebilmesi, doların 24-25 lirada kalabilmesi için öngördüğü faiz oranı politika faizi olarak %30'da geziyor. Bugün yine sıcak bir gelişmesi, konut satışları açıklandı. Bu faiz oranlarında politika faizin %8,5'da gezdiği ortamda siz konut faizlerini %50'lere getirirseniz, %40'lara getirirseniz olacağı budur ki konut fiyatları düşüyor mu? Hayır, düşmüyor. Bu faiz oranlarına rağmen konut fiyatları almış başını gidiyor, yükselmeye devam ediyor. Adam 10 milyon lira verdiyse eve ona göre kira istiyor. Hem kiraları arttırıyor hem de onun üzerine kar koyarak satmak istiyor. Ev fiyatları fütursuzca artmaya devam ediyor. Şimdi bunu bir tarafa koyuyorum arkadaşlar. TÜİK'in açıkladığı konut satışları istatistiğine göre Mart'ta konut satışları %21.4 oranında düşmüş durumda. Aylardır konut satışları düşüyor. Aylardır.
2 seneye yaklaştı herhalde konut satışlarının düşme meselesi. %12, %13, %15, %20 o oranlarda düşüyor. Ama öyle bir ucubelik var ki garip bir şekilde Türkiye'de konut fiyatları da düşüş oranında artıyor arkadaşlar. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir ekonomi yok, söyleyeyim size. Amerika'da konut satışları düştü, fiyatlar da düştü. Avrupa tarafında konut satışları düştü, fiyatlar da düştü. Konut satışları artıyor, fiyatlar da artıyor. Adamların dengeleri bu şekilde kurulmuş durumda. Doğru bir denge politikası bu arada. Bizde ise konut satışları düşüyor ama fiyatlar artıyor. Anlaşılır gibi değil arkadaşlar. Yabancılar 3000 tane konut satılmış, 3415 tane konut satılmış. Bakın görüyorsunuz yabancılara satılan konut miktarı da düşüyor. Ama hala yabancılar üzerinden konut fiyatları döviz endeksiyle arttırılmaya devam ediliyor arkadaşlar. Bir başka TÜİK verisi, ücretli çalışan sayısı Şubat'ta 128 bin kişi azalıyor ama işsizlik de azalıyor Türkiye'de. Hadi gelin bana bunu da anlatın. Şimdi bunları anlamak mümkün değil. Bir taraftan konut satışı düşüyor, konut fiyatı artıyor. Bir yandan ücretli çalışan sayısı azalıyor, işsizlik azalıyor. Mümkün değil arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası vadesine bir yıldan az kalan kısa vadeli borcu açıkladı. Yine bir rekor geldi. 196.3 milyar dolar artmaya devam edecek. Yani Türkiye yüksek maliyetli kısa borç bulabiliyor. Uzun vadeli ve düşük maliyetli borç bulamıyor. Bunun temel nedeni de elbette riskleri arkadaşlar. Döviz üzerindeki baskıyı arttırıyor. Dövize olan ihtiyacın ne kadar büyük olduğunu bize çok net bir şekilde gösteriyor. TÜİK tarım üfeyi açıkladı Mart ayında %106.77. Evet, %106.77 arkadaşlar. Hala %100'ün üzerinde tarım üretici fiyatı var ama gıda fiyatları düşüyormuş TÜİK'e göre. <laughs> Gerçi markete pazara gittiğinizde öyle bir şey yok ama TÜİK'e göre öyle arkadaşlar. Yani TÜİK ne diyorsa o haklıdır. Biz ne bilelim? Biz kuluz ya. Biz kuluz abi, biz nereden bilelim? Adam diyor işte. Bakın görüyorsunuz değil mi? 3 tane veri verdim. 3 veri de birbiriyle çelişkili arkadaşlar. Neyse, en azından tutarlı bir veri seti var. O da şu. Yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı geçen hafta 3.96 milyar dolar arttı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası swap hariç net rezervi de eksi 47.1 milyar dolara yükseldi. Yani eksi olarak yükseldi. Kur korumalı mevduatta 53 haftanın, yanlış duymadınız arkadaşlar. Kur korumalı mevduatta 53 haftanın zirvesine geldi. Bu eşittir şu demek. Türkiye'de insanların bir yandan kur mevduatları artıyor güvensizlik nedeniyle. Bir yandan dolarize olmuş TL mevduatları artıyor kur korumalı üzerinden. Aslında bu bir TL mevduatı değil, bu bir kur mevduatı arkadaşlar. Bir yandan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervleri düşüyor. Bir yandan kısa vadeli borçlarımız artıyor. Bu koşullar içerisinde her şey kontrol altında deniliyor. Ha, dış ticaret açığı mı? Onu konuşmaya bile gerek yok. 3 ay içerisinde 35 milyar dolar oldu. Yıl sonu için bakarsak bu gidişatla 150-160 milyar dolar seviyeleri görülüyor arkadaşlar. Alın size bir de ödemeler dengesi krizi. Döviz düşecek, dolar düşecek, öyle mi?